Selamlar Ali. Bugün Oath of Vengeance Paladin'ini inceleyeceğiz hep birlikte. Genellikle çok fazla hasar vurmak isteyenlerin seçtiği bir Paladin alt class'ı Oath of Vengeance. Şimdi Oath of Vengeance'ın bize 3. seviyede verdiği özellikler Abjure Enemy ve Vow of Enmity. Abjure Enemy action olarak birinci eksi. Ben bir Paladin olarak action'ımı bir şeylere vurmak için kullanıyorum ama devam edelim. Action olarak Holy sembolünü kaldırırsın, bir dua edersin ve Channel Divinity'ni harcarsın. 60 feet'indeki bir yaratığı seç. Bu yaratık Wisdom Saving Throw atması lazım Frightened'a karşı immune değilse. Fiend ve Undead'ler bunda dezavantajı varmış. Eğer ki başarısız olursa Frightened halde ve hasar alana kadar Frightened halde. Frightened halde ise, yani bizden korkmaya devam ediyorsa hızı direkt sıfıra düşüyor ve hızına herhangi bir bonustan faydalanamıyor. Başarılı olursa hızı yarıya düşüyor ve bir dakika boyunca sürüyor ya da bir hasar alana kadar sürüyor. Yani biz Paladin'de çok fazla göremediğimiz bir şey görüyoruz burada. Başarılı olsa bile direkt kurtulmuyor bundan. Hızı yarıya düşüyor. Peki bizden ne istiyor bu Oath of Vengeance? Diyor ki abi sen intikam yemini ettiysen intikam almak istediğin kişiyi yakalaman için sana çeşitli alet edevat veriyorum. Çeşitli özellikler, yetenekler veriyorum diyor. Abjure Enemy de bundan biri. Ama Vow of Enmity diye bir özelliğimiz daha var. Yine Channel Divinity'mizi kullanıp bunu aktif edebiliyoruz. Diyor ki bonus action olarak bir yemin edersin 10 feet'indeki bir kişiye karşı ve Channel Divinity'ni harcarsın. Bunu yaptığın zaman atacağın bütün atak roll'larda bir dakika boyunca veya o kişi 0 hit point'e düşene kadar ya da unconscious olana kadar avantajın var. Vow of Enmity sizin sürekli avantajla vurmanızı sağlıyor. Şimdi bunu nasıl kullanacağız biz peki? Eğer ki flank kurallarını kullanıyorsanız, yani yaratığı ortanıza aldığınızda iki düşman, iki arkadaşınızla birlikte yaratığı ortanıza aldığınız zaman Dungeon Master'ınız avantaj veriyorsa size Vow of Enmity'ye çok ihtiyacınız olmayacak. Veya çok fazla avantaj elde edebiliyorsunuz. Mesela Wizard'ınızın Familiar'ı sizin hep ilk atağınıza avantaj veriyorsa Vow of Enmity'ye çok ihtiyacınız olmayacak. Ama bizim Vengeance Paladin seçmemizdeki en büyük özellik Crit Fishing dediğimiz özellik. Şimdi siz burada avantaj kazanıyorsanız avantajınızı daha da güçlü bir hale getirmeye çalışmak gerektiğini düşünüyorum ben. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Elf olup Elven Accuracy alarak. Çünkü Elven Accuracy aldığınız zaman bir tane daha D20 atıyorsunuz avantajınız varken. Öyle olunca sizin crit şansınız 2 değil 3 katına çıkıyor. Dolayısıyla Vow of Enmity bir Paladin'de, Elf bir Paladin'de hep avantajı varsa 3 tane D20 atmasını sağladığı için kritik vurma şansınızı çok yüksek arttırıyor. Peki buna ek olarak bize bazı büyüler veriyormuş. En güzel büyümüz Bane, Hunter's Mark, Hold Person, Misty Step. 5. seviyede gelen büyüler. Hunter's Mark'ı bonus action'ınızda aktif ediyorsunuz. Biraz hasar vuruyorsunuz. D6 hasar. Ama şimdi şöyle bir durum var. Zaten Smite kullanacaksanız 2D8 hasar vuracaksınız. O yüzden çok da önemli değil. Bane biraz önemli.
Saving throw'larında D4 çıkarmasını istiyorsanız. Çünkü yukarıda bizim gördüğünüz gibi Abjure Enemy özelliğimiz var. Abjure Enemy için karşımızdaki kişi Wisdom Saving Throw atacak. Siz eğer öncesinde ona Bane özelliğinizi, Bane büyüsünü yaparsanız bundan 1D4 çıkarması gerekiyor. Tabii ilk başta Karizma Saving Throw atacak. Ki yaratıkların karizmaları genelde çok yüksek olmayabiliyor. Bane için tutturma şansınız yüksek oluyor. Bane'i attınız, tuttu. Bu da bir action. Sonra gittiniz, diğer action'ınızı da harcadınız. Abjure Enemy iki turunuz gitti yani. Onun yerine o yüzden Vow of Enmity ile direkt bam güm dalmak çok daha mantıklı olacaktır. Hold Person zaten birisini kitlemenize yarıyor. Misty Step kullanacağınız bir büyü olacaktır. Çünkü bir yerlere ışınlanmanız, yakalayamadığınız kişilerin arkasından koşturmanız gerekiyor olabilir çoğu zaman. Misty Step'i aynı zamanda arka saflardaki veya yüksek yerlerde ulaşamadığınız düşmanlarınıza ulaşmak için de kullanabilirsiniz. Haste 9. seviyede açılan ve sizin kendi kendinize verebileceğiniz en güzel büyülerden bir tanesi. Haste sayesinde bir kez daha saldırmanız mümkün. Onun dışında Banishment, Hold Monster, Scrying, Dimension Door gibi durumsal olarak işinize yarayacak büyüler var. Bunların hepsi tabii ki de güçlü. Özellikle Hold Monster ama 17. seviyede geliyor. Peki 7. seviyede gelen Relentless Avenger özelliğimiz ne? Birisine Opportunity Attack ile vurduğumuz zaman hızımızın yarısı kadar ilerleyebiliyoruz ve biz ilerlediğimizde Opportunity Atakları aktif etmiyoruz. Yani burada demek istiyor ki sen intikam almak istediğin kişi senden kaçmaya çalışıyor. Opportunity atağın açıldı. Bam, vurup hızının yarısı kadar onu kovalamaya başlayabilirsin. Bir sonraki turda da diyor ki git Misty Step at, kafasına zıpla. Yetişemediysen koşmaya devam edebilirsin movement'ın hareketini kullanıp. Yetişirsin. Ondan sonra zaten bam güm yardır, vurmaya çalış. Vurabilirsen de smite'ı bas, öldür. Bu Vengeance'ın basitçe özelliği bu. Şimdi 15. seviyede bize verdiği Soul of Vengeance diye bir özelliğimiz var. Biz Vow of Enmity'mizi yaptığımız zaman bunun altında olan kişi bir saldırı yaptığında reaksiyonumuzu kullanıyoruz ve biz ona vurabiliyoruz. Yani birisine yemin ettik, Vow of Enmity'mizi yaptık. O bir saldırdı, sen ne hakla saldırıyorsun deyip bam, tekrardan biz melee atak yapabiliyoruz o kişiye. Tabii ki eğer ki range'imizdeyse, yanına gidip yapamıyoruz ama range'imizdeyse yapabiliyoruz. Yani bu bize birçok defa kritik vurma şansı veriyor arkadaşlar. Çünkü biz Vow of Enmity'mizde avantajla vuruyorduk. Eğer Elfsek, Eladrinsek veya Half Elfsek Elven Accuracy'yi aldık feat olarak ve burada da reaksiyonumuzu kullanıp bir daha vurmaya çalıştık. Ama tabii ki her zaman olduğu gibi 20. seviyede gelen Paladin özellikleri diğerlerine 10 basıyor genellikle. Siz 20. seviyeye geldiğinizde action'ınızı kullanıp bir transformation'a giriyorsunuz, değişmeye başlıyorsunuz ve bir saat boyunca Avenging Angel'a dönüşüyorsunuz. Diyor ki siz kanatlarınız çıkar, 60 feet uçabilirsiniz artık diyor. Yani birilerinin sizden kaçma ihtimalini ortadan kaldırmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. 30 foot radius'ta çevrede çapta bir auranız var diyor. Ve bu auraya birisi geldiği zaman veya turunu başladığı anda Wisdom save atması lazım ya da sizden frightened olacak. Sizden korkmaya başlayacak. Ta ki hasar alana kadar.
Bu Frightened olan arkadaşa, sizden korkan arkadaşa vurulan bütün atak rollarında avantajı varmış. Şimdi Vengeance Paladin çok uzun bir süre herkesin favori Paladin'iydi. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi şuradaki Vow of Enmity sayesinde bize avantaj veriyordu ve critical vurmak isteyen, işte crit geldi, üstüne smite'ımı atayım, 2d8 smite'ım 4d8 olsun, üstüne işte Great Sword kullanıyorsam 2d6'm 4d6 olsun, 4d8 zar, 4d6 zar, bir de üstüne STR'mi ekleyeyim diye düşünerekten insanlar çok fazla hasar çıkarabiliyordu oyuncular ve gerçekten de öyle. Bunu hala yapabiliyorsunuz. Ama üstüne siz buradaki şanslarınızı daha da arttırmak istiyorsanız Elven Accuracy'yi aldınız. Daha da arttırmak istiyorsanız olmazsa olmaz multiclass Hexblade Warlock aldınız. Çünkü Hexblade Warlock sayesinde siz 19 ve 20 attığınızda crit vuruyorsunuz artık. Eğer ki siz 5 seviye Paladin, 5 seviye Hexblade Warlock bir sınıf yaptıysanız ve artık oyununuzun ortalarına sonlarına yaklaştıysanız inanılmaz güçlü olacaksınız. Çünkü Hexblade Warlock'un da Eldritch Smite özelliği açılacak. Siz slotlarınızı harcayarak, Warlock slotlarınızı harcayarak Eldritch Smite atabileceksiniz. Normal slotlarınızı harcayarak Paladin Smite bir vuruşta siz 4, 8 D8, 16 D8 oradan olacak. Bir de zarınızın 2D6'sı, inanılmaz bir hasar çıkaracaksınız Nova round'unuzda 2 tane slot harcayarak. Yani bu hasara tekte yaklaşabilen gerçekten çok az build var. Çok fazla multiclass'ta karmaşık yapılabilen bir Grave Domain build'i var aslında. Onu da aslında sizle paylaşmak istiyorum. İleriki zamanlarda, önümüzdeki günlerde ama özellikle One D&D geldikten sonra yaparım diye düşünüyorum onu. Bakalım o zamanlar neler değişecek. Ona göre yaparız. Özetle Vengeance Paladin'in ilk seviyelerde çok iyi olmasını istiyorsanız 4. seviyede, şurada 3. seviyede Vow of Enmity açıldı. 4. seviyede hemen hızlıca Elven Accuracy alın. 5. seviyede Double Atağınız açıldıktan sonra 6. seviyede eğer ki Aura istemiyorsanız Hexblade Warlock'a multiclass yapabilirsiniz. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Oath of Vengeance'da sizin zaten büyüleri çok fazla kullanacağınızı düşünmüyorum. Çünkü bam gibi smite vuracaksınız. Abjure Enemy'yi de her zaman kullanmayacaksınız ama karizmanızı yüksek tuttuğunuz için Hexblade Warlock'ta seçtiğiniz kılıcınızda karizmanızla vurabiliyorsunuz. Dolayısıyla belki karşınızdaki kişiyi korkutmaya çalışmak veya onun hızını yarıya indirmek durumsal olarak size yardımcı olabilir. Yani ne zaman olur? Bir düşmanınız vardır, sizden kaçmaya çalışıyordur. Veya bir hırsız gibi bir şey yakalamak istiyorsunuzdur. Sizden kaçmak istiyordur. Abjure Enemy'yi kullandığınızda 60 feet'inizdeki kişinin hızını yarıya indirirsiniz. Sonra hareketinizle yaklaştınız, 30'ladınız. Sonra bonus action'ınızla Misty Step'le kafasına ışınlandınız. Şu ana kadar okeyiz. Siz reaksiyonunuza vurabiliyorsunuz yüksek seviye. Bu seviyelerde de vurabiliyorsunuz da yüksek seviyelerde reaksiyonunuza vurduğunuzda kilitleyebiliyorsunuz o kişiyi vesaire. Karşınızdakini kaçırmayın, yakalayın diye size birçok yetenek vermiş ve bolca crit vurun diye de Vow of Enmity özelliğini vermiş. Tüm bu taktiklerin detaylarını, karakter build'lerini Discord'da sohbet ediyoruz genel sohbet kanalında. Ayrıca bu videolarda erkenden ulaşmak istiyorsanız hepsini Patreon'a ayın başında atıyorum.
Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Oath of Vengeance çok karmaşık bir paladin değil. Belki de paladinler arasında en düz ve düzgün oynanılabilecek ve en çok hasar çıkartılabilecek alt sınıflardan bir tanesi. Aşağıdaki açıklamalarda hem Discord linkini hem Patreon linkini bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.